A K P'nin ekonomi modeli neymiş sonunda çözdük. Kuyruğunu kovalayan kedi modeli. Enflasyon sarmalında enflasyon, ücret zammı, enflasyon, ücret zammı. Fakat kuyruğu bir türlü yakalayamıyorlar. Yapmış oldukları ücret zamları sabun köpüğü gibi kaybolup gidiyor. Daha asgari ücrete yapılan zamın mürekkebi kurumadan süte zam geldi. Geçen sene beş lira olan günlük süt bugün otuz beş lira. Peynir etten pahalı. Zam demişken doğalgaz hizmet bedeline yüzde seksen dörtte zam geldi. Ama biz haftaya yeni bir müjdeyle başladık. Neydi bu müjde? Karadeniz'de bulunan doğalgaz rezervleri. Buna alışığız. iki bin yedi yerel seçimlerinde petrol, iki bin dokuzda petrol, iki bin on dörtte kaya gazı, iki bin on beşte doğalgaz, iki bin on sekizde doğalgaz, hikaye böyle devam ediyor. Hadi şimdi bulduğunuzun faturaya yansıması süreç dolayısıyla zaman alır, doğru. Peki iki bin yedide, iki bin dokuzda, iki bin on dörtte bulduklarınızın hayrını niye görmedik? Şimdi ise gene şark kurnazlığı peşindeler. Prim borçlarının ödenmesi asgari ücret üzerinden oluyor ya, eğer Ocak'tan önce E Y T'yi çıkarsalardı beş bin beş yüz T L olan Temmuz ücreti üzerinden primler ödenecek. Bu da günde altmış dokuz yetmiş T L olacaktı. Ama şimdi yeni zam üzerinden ödenecek ve günde yüz yüz on T L olacak. Kazık atmak demek böyle bir şey olsa gerek. Peki bu neyin sonucu? Bu bir zihniyetin sonucu. Kısa bir süre önce Maliye Bakanı asgari ücretliye, emekliye, memura yapılacak zam haktır demişti. Güzel ama noktalı virgül koyup devam etmişti. Fakir fukaraya yapılan yardım berekettir diye. Sayın Bakan, siz kendi cebinizden bu millete sadaka mı veriyorsunuz? Kimin parasını kime veriyorsunuz? Bu zihniyet öyle Türkiye yüzyılı falan inşa edemez. Ancak kendi yandaşlarına otoyol, şehir hastanesi, köprü ihalesi verir durur. Türkiye'yi yönetemiyorlar. Yönetebildiklerini sandıkları tek şey algı.